Öyle işkembeden sallamak yok. Çay budur. Beğenmezsen para yok.
Biz beğenmediğimizin de parasını öderiz kara kardeş. Mevzu para değil. Velev ki vatandaşı damaksız zannetmeyin.
Sen çaydan ne anlarsın?
Otuz sene içeride yattım. Çayın kralını demlerim.
Beklemiş çaya kurt düşer. Bekletme çayımı. Ondan sonra kötü çay diye söz ediyorsun. Hadi iç.
Senin asıl mesleğin ne? Odun kokuyor bu.
Senin burnuna balık kaçmış. O kokuyordur. Çay değil mübarek, şifa şifa. Anlayana.
Çiftlememiş koy bir dem de çay görsün yaralı, şifa bulsun.
Bergamot koyuyorsun, saylanmaz.
Sen de armut mu koyuyorsun ya? Burnumuzun direği sızladı.
Buna çay denmez. Buna balık suyu denir.
Kara kardeş, biz çay satmıyoruz, ikram ediyoruz ama.
Biz ikram zehir de olsa içeriz. Ama bu zehir bile değil, zemberek.
Sen fırıncı babadan biraz yol yordam öğren. Elinden tutsun da çay öğretsin.
Hodri meydan, baba hakem. Götüreceğiz çayları, tattıracağız. Hangisi kiminki bilmeyecek. Hangisini beğenirse çay odur.
Rezil olursun. Hodriyecek meydan bulamazsın.
Meydanı sana bırakmam Medet Bey. Gidiyoruz. Kim rezil, kim vezir göreceğiz.
Çiftememiş. Balıklara mukayyet ol. Ben şu kara zarganayı bir kovaya batırıp çıkarayım.